Merhaba canım arkadaşlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yarım nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Elimi kolumu çok sallamam gerekiyor çünkü bugün mikrofonumuz var. Neden? Başlıkta gördüğünüz gibi markete gidiyoruz ve market çok ses olacağı için mikrofonlarımızı taktık. Şimdi arabalara taktık, deneme yapıyoruz. <laughs> İnşallah sesi güzeldi. <laughs> Kocam Bey yaklaşık bir saattir duruyor. Gerçekten duruyor. Arabaya sadece böyle basıyor ve gidiyor.
Eridim, eridim.
Basıyor ve gidiyor çünkü giremiyoruz.
Eridim.
Yani otopark sırası olduğu için yaklaşık bir saatte birazcık da geçti hatta. Bekliyoruz. Neyse birazdan içeri gireceğiz diye ümit ediyorum. Hızlıca marketimize gideceğiz ve alışverişimizi yapacağız. Bugün dev bir alışveriş bizi bekliyor gibi düşünüyorum. Gideceğimiz market hakkında size birazcık bilgi vereyim. Bu belki biliyorsunuzdur, Amerika'da da işte böyle hani üyelikle gidebildiğiniz bazı marketler var. İşte ona göre fiyatları bir tık daha indirim oluyor. Bir de çok büyük büyük ürün alabiliyorsunuz. Yani bizdeki işte böyle bir metro marketler gibi düşünebilirsiniz. İşte bunun Kore'de hem Amerika markası hem de Kore markası olanı var. Biz tabii ki de Kore markası olanı gidelim. <laughs> Çünkü neden almasın? Hayır, şaka şaka, yani tabii ki de Kore markası olduğu için ama bir yandan da
Bu arada sen şimdi Amerika arabada biniyorsun.
evet, biliyorum. Bilemez miyim yani, şey yapmıyorum, milliyetçilik yapmıyorum, o anlamda söylemiyorum. Burası, ay araba dur bir şey oldu, kamera oynamasın. Burası üyelik olmadan da gidebiliyoruz. O yüzden biz zaten en çok burayı tercih ediyoruz.
Evet.
Ama diğerine üyelik olmadan gidemiyorsunuz. Yani üyeliğiniz olunca alışveriş yapabiliyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Burada üyelik olsa bir ekstra indirim de oluyor bazı ürünlerde, şeylerde ama.
Aha, o şey bu %1, %1 hep para gibi kullanabilecek kupon veriyor. Bir de bazı eşyalarda indirim oluyor.
Evet.
Ama sadece biz böyle gidip büyük büyük almaya gidiyoruz. İndirimsiz olsa bile yine de biraz ucuz.
Aynen. Neden peki birden böyle büyük alışverişe geldik kısmına gelirsek de bir tane Koreli YouTuber izledik. <laughs> Dün gece bütün gün. <laughs> Gerçekten bir tane Koreli YouTuber varsa bence çok insan var. Çünkü 2 milyon falan takipçisi var. Neydi adı ya? Ne Mami'ydi?
Mami, Hamim mami, hamam mami, hamam mami.
Hatimami. Hani Mami. Ama Mami. Bir şey yazarım şuraya bir yere.
Ama hangisi zaten bilmiyoruz.
Biz iki tane var bu arada. Bize ikisine de <laughs> birbirine çok benzeyen iki kanal var. İkisi de 2 küsür milyonda falan. Biz de sürekli bunları izledik. İşte böyle hani böyle bir haftalık yemekler falan yapıyorlar, tamam mı? Biz dedik ki biz de yapalım. Biz niye yapmıyoruz? Çünkü biz her akşam ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz diye düşünüyoruz. Ve sürekli işte böyle karbonhidrat ağırlıklı yemekler yemeye başlıyoruz. Ve çok geç saatlerde yiyoruz. Dedik ki hadi bunu birazcık değiştirelim.
Hı.
Deneme yapalım bakalım nasıl olacak. <laughs> Gaza geldik işte, bugün sabah da kalktık markete gidiyoruz. Öyle çok uzun bir açılış oldu. Hadi markette görüşürüz. Bakınız gitmeye çalıştığımız yol. Yani gerçekten şu an hepsi birbirine girmiş durumda. Şu AVM'nin içinde çünkü Starfield içinde. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Ama gidemiyor gibiyiz. Yani buraya çok zor geldik. Hala diyor ki 3 dakika.
예. 3 dakika ya.
Bakalım kaçta şu an gireceğiz. İnanamayacaksınız ama <laughs> AVM'ye girdik. Saatlerimiz 4. 2'de falan evden çıkmıştık. Halime bak, yüzüm nasıl şiş. Yani o kadar gerildim ki arabada falan anlatamam size. Yani AVM şu an var ya, insan kaynıyor. Böyle akın akın insan var yani. Neyse Nespresso'ya gidiyoruz ilk önce çünkü kahveleri, kapsüllerimizi geri dönüşüme verip yeni kapsüllerimizi alıyoruz. Sonuçta bu da bir alışverişe giriyor diye bunu size gösteriyorum. Bakın bu kadar insan da şu an burayı bekliyor. Şaka gibi. Bu nasıl bir kalabalık, çıldıracağım. <laughs> Ne var bugün?
Çok kalabalık gerçekten ya.
Hani ne yani? Bedava bütün ürünler bedavaya mı dağıtıyorlar? Ne var ya?
Nespresso'da da mı beklemek gerekiyor?
Nespresso'da da sıra var. Allah ya!
Ha, bu çok tatlı değil mi?
Bakayım.
저는 되게 쓴 거 좋아하고 와이프는 부드러운 거?
부드러운 거?
네.
Arkadaşlar ya. En önemli yerde kapatmışım ya. Kamerayı kapattım. Biz ilgilenen çalışan ne dedi biliyor musunuz? YouTuber musunuz dedi. Ben de evet falan dedim. Dedi ki ben galiba sizin kanalınızı izledim. Sonra ki bakabilir miyim adınıza falan filan dedi. Gösterdi kanalı. Dedi ki evet izledim dedi.
Hı.
Ne? Ne? Koreliler benim. <laughs> Korece altyazı geliyor. Bundan sonra Korece altyazı geliyor falan diye gaza geliyormuş. Şey böyle yabancı evliliklerle ilgili falan böyle bir şey izliyormuş falan filan.
Aha, öyle izliyordu.
Ondan sonra böyle denk gelmiş bizim kanalda. Öyle bakmış ama tabii Korece olmadığı için.
Evet. Öyle selam söyledi, ödeme yaptı, sonra kahve almadan çıkıyordu.
Evet, <laughs> öyle bir şey oldu. <laughs> Gereksiz konuşunca kahveleri unuttuk.
Sen beğenmeyeceksin, böyle uzun çek.
Şimdi <laughs> evet, sonra bu sefer gıdığım var diye beğenmeyince kavga çıkıyor. Diyorum ki bunu beğenmedim, koymayacağım falan diyorum. Traders'a geldik şimdi. Hadi yiyelim.
Evet, şimdi Traders'a doğru gidiyoruz. Bakalım bugün neler alacağız.
Bir de bu şey, anneciğim babacığım ile de bir büyük büyük almaya geldik ya.
Evet, annemlerle de gelmiş. Annemlerle geldiğimizde video çekmiş miydik? Çekmedik galiba.
Çekmedik olabilir.
Gerçekten tam bir depo depo yani. Şimdi giriyoruz. Oh, içerisi de kalabalık. Oh. Arkadaşlar bu arada burada sadece yemek falan yok. Ne ararsanız var. Mesela bakın. Burası tamamen oyun alanı. Nintendo çok severiz. Güzeldir. Tavsiye ederiz. Alın oynayın. Biz bunu beceremiyoruz. O yüzden bizim evimizde sadece bu var. Bir sürü oyun var ama bu aralar hiç oynamadık ya.
Evet, Just Dance.
Akşam oynasak mı?
Oynayalım mı?
<laughs> Yok ya, bu çok şey bir şey.
Bu iyi olabilir ama IPS bu. Benim için AMOLED gerekiyor çünkü kitap okuyorum ya.
Ne anlattığını anlamadım ama tamam hadi gidelim.
140, evet.
<laughs> Ne anlatıyor acaba bu adam?
140 bin wonmuş.
Aynen bayağı ucuz bir şey yalnız bu arada tablet 140 bin. Ama özellikleri şeyleri falan.
Sevgilim sana monitör aşağıda şey gerekiyor ama bu güzel değil gibi.
Aa bakayım. Ama bu çok plastik kocacığım ya.
Güzel değil gibi.
Evet, ben monitörün altına bir şey istiyorum. Deniz kitaplarını koydu. Monitörüm güzel olmadı diye. <laughs> Şey aşağıda kalıyor diye de ben hiç beğenmedim.
Ha sevgilim sana bunun gerekiyordu.
Televizyonlar var.
Çıt çıt.
Ha evet şey.
Temizleme.
Ha bu diş şeyi. Ha evet bu. Şuradaki. Ben böyle bir şey bakıyordum da. Diş arası temizliği için.
Pek iyi değil diye gördüm ben.
Aynen çok güzel. Yorumları çok güzel değildi. O yüzden hala almadık.
Hı.
Televizyonlar falan var bu arada.
Ha sevgilim sana televizyon gerekiyordu.
<laughs> Ya bak kocam kafayı yedi. <laughs> İmdat. <laughs> O kadar hafif, o kadar güzel ki. Gerçekten küçücük yani. Bilgisayar fiyatları da böyle.
Ama ben artık Surface'e geçtim.
Evet. Bu arada eğer Kore'den bilgisayar almak isterseniz ben hiçbir zaman önermiyorum. Çünkü klavyesi Korece olduğu için siz her zaman daha çok zorlar. Bence tablet alın, sonra gidin klavyenizi <laughs> ekstra alın takın.
Ama bence sorun yok çünkü ben Türkiye'den aldığım laptop var ya, ben bunun kaç senedir kullandım. Zaten klavyenin hiç kimse bakmıyor ki.
Ama şöyle bir şey var. Ha işte hiç kimse değil, bakan çok var, tamam mı? Sen kendin hiçbir şeye bakmıyorsun diye herkesi kendin gibi zannediyorsun.
Nasıl bakıyor o zaman böyle böyle. Böyle mi yapıyor?
Yapıyor valla.
He tamam. Ha unutmuşum.
<laughs>
<laughs>
Çok büyük değil mi? Evet. Bayağı büyük bu bilgisayarda. Ne bu? Galaxy. Fiyatını gösteriyorum. Yaklaşık 2 milyon. Vallahi TL'ye çeviremiyorum arkadaşlar. Çünkü günlük olarak değiştiği için TL artık. Ay çok kötü bu ışık. Çok kötü çıkıyor bakın. Hiç güzel çıkmıyoruz.
Ne o?
O güzel çıkıyor. Bak bu kötü çıkıyor. Şununla şunu bir yan yana koy.
Ha bu ne? Bu bir silmek mi gerekiyor?
Bu çok kötü çıkıyor. Selam. <laughs>
Bu dönünce bu nereye kadar?
Nereye kadar? Ha yakınlaştırma şeyi var bunun değil mi?
Sevgilim bu çok güzel.
Bakayım.
Buradan.
Yakınlaştır bakayım. Fiyatı ne kadarmış onun? 1,5 milyon.
1,5.
Kaç bu? S24 Ultra. Ama 256 GB. İlk başta daha hiç ilerleyemedik. Ya benim şu geçen gün beğendiğim parfüm vardı ya. Yves Saint Laurent'in. Ama hangisiydi? Başkaydı. Normal Libre değildi.
Lanvin değil miydi?
Değil mi?
Ay pardon.
Ay, ay inşallah. Mesela Gucci'nin parfümü 158 bin falanmış. Yves Saint Laurent'in parfümü de 168 bin falan.
Sende bu bitmedi mi?
O bitti evet. İndirimde mi?
Hemen bu kupanda ne kadar yapıyor?
İndirimde değil. Kupon şeyde alınca, Kore'den alınca yanına böyle küçüklerini de falan da veriyor. O güzel oluyor da. Fiyatı çok farklı değil aynen. Bu bir de bu da bitti ama.
Güzel oldu mu?
Aldınız mı? Sizi bir yere yerleştirdik. İnşallah güzelsiniz. <laughs>
<laughs>
Haydi gidelim. Ay sen bunu şey istiyordun. Sırt için olanı.
Hangisi? Ha evet.
Şu markanın.
O foam cleanser değil de.
Mesela böyle şeyler almak istediğinizde şöyle kocaman kocaman almanız gerekiyor.
<laughs>
Üçlü üçlü. Birazcık yamuksunuz ama idare edin arkadaşlarım ya. Vallahi kusura bakmayın. Kore'nin üzümleri aslında çok meşhur oluyor ama şu an tam olarak mevsimi değil ama yine de çok pahalı. Zaten Kore'deki bence bütün meyve sebze çok pahalı da işte. Domates alıyor muyuz?
Aa,
Domates çok fazla ya. Çok büyük değil mi? Kaç kilo bu? 2,5 kilo.
2,5 kilo. Sen domatesi sevmeyebilir.
15.000. <laughs> Ha blueberry, bu blueberry bu üzüm.
Ha, blueberry istedin. Sweet sapphire.
Burada blueberry. Blueberry bu. Aynen blueberry.
Alıyoruz.
Blueberry'ler böyle iki paket olarak ve 16.000.
Paprika istedin.
Evet. Bu indirimde mi? Aa güzel bu. 5 tanesi bu fiyat da iyi.
Hı, evet.
Hatta 6 tane. Güzel olanlar aldım. Mesela şu çok kötü. O da şey.
Paprika alıyoruz.
Başka? Buradan şey alacak mıyız mesela böyle kabak falan? Dün yazdığımız listeye bakalım.
Hı.
Biz bir liste yaptık sözde.
Evet.
Sözde bir liste yaptık ama.
Bir dakika, o zaman sen bekle burada. Ben bir şey alayım.
Yumurtaya mı gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Deniz şu an pişmiş yumurta bakıyor kendine. Ne oldu?
Kupang'daki daha güzel gibi.
Kupang'daki daha mı güzel? Evet, şimdi geldik salatalara. Yani şunlara bir emin olamadım. Böyle bir iyi mi, kötü mü, değil mi bilemedim. Fiyat olarak bunun fiyatı böyle. Şu böyle birazcık semiz otu gibi ama değil de gibi değil mi? Şuna bir bakayım bir, ne bu?
Ha, ben istediğim ki buydu.
Bu muydu?
Aha, bu alalım.
Alalım. Ananas güzel mi?
Anası yapışıyor. Ben denedim, olmadı.
He, beğenmedim mi? Evet, bugün pançan yaparız.
Tamam, banchan yaparız.
Tamam. Sarımsaklara bakın. <laughs> Şöyle kocaman 1 kilo sarımsak 10.000 won'a falan geliyor. En azından temizlenmiş, uğraşılmamış.
Ha,
Ama biz bunu da almıyoruz. Biz ezilmiş alıyoruz. <laughs> Biz o kadar uğraşmıyoruz ki. Ah, burada ıspanak.
ıspanak kaldı.
Ispanak istiyorduk da. Ispanağa bakın ya. Bir paketi 5500. Yani gerçekten ne kadar pahalı ya. Bu kaç gram? Küçücük de ha.
Ucuz gözüküyor ben.
Ucuz mu gözüküyor?
Çünkü ben 1 kilo 10 bine aldık.
Sen 1 kilo 10 bine mi aldın?
Hı hı. 14 bin miydi?
Ay bayılacağım, bu çocuğun bu şeyleri beni gerçekten çok yoruyor ya. Neyse o değil de. Ananas alalım mı? <laughs> Ne alıyoruz?
Blueberry aldı.
Blueberry aldık. Mantar alalım mı?
Alalım.
Bu çok mu sevgilim?
Ispanak aldık. Aa, güzel.
Böyle kocaman. Şimdi alacaklarımızı biraz aldık arkadaşlarım ve bu sıraya girdik. Şimdi işte ettir, balıktır, tavuktur.
Et, et. Balık, balık.
Böyle geze geze bakacağız şimdi. O kadar kalabalık ki.
Şey, somon alalım mı?
Somon alalım mı? Hangi somon istiyorsun?
Somon falan alalım mı?
Böyle mi? 3 tane paket olarak var bu mesela 28.000. Ya da böyle hazır direkt şey mi istiyorsun somon? Nasıl somon istiyorsun? Şu balık böyle 20.000 won. Burası böyle tamamen balık. Mesela şöyle kocaman 3 tane balık yaklaşık 18.000 won falan. Burada da hazırlıyorlar arkadaşlar. Şurada da direkt mutfak kısmı var. Burada kalamarlar var. Karidesler var. Midyeler var. Ne ararsanız var. Bunlar da direkt böyle yemek yapabilmeniz için. Hepsini sosuyla beraber karıştırıp hop tatlı yemek yapıyorsunuz. Oldu da bitti. Maşallah. <laughs> Şimdi burası domuz bölümü. Biz böyle ete doğru gidelim. Bu kısım böyle tamamen peynirler falan var. Tabii ki de genelde İtalyan peynirleri falan da oluyor yani şurada. Hani böyle şarap yanına peynirler gibi onlar için. Bizim gibi değil tabii, onlar bizim gibi düşünmüyorlar ama bizim peynirlerimiz olsaydı ne güzel olurdu. Arkadaşlarım bakın şimdi nereye geldim. Her yer kaymak dolu. Bu kaymak çok güzelmiş. En çok benzeyenlerden biriymiş bu. O yüzden şansımı deniyorum ve bu kaymağı alıyorum. Şöyle iki tanesi 17.000 won. Arkadaşlar kocam 3 saattir et aramaya çıktı, tamam mı? Ben onu bıraktım. Kocama dedim ki sen git et al gel dedim. Bakayım 3 saat sonra seçtiğine bakayım. Tebrikler. 3 saatte bunu mu seçtin? <laughs> Ama Wagyu seçmişsin.
Aha, bu güzel.
Güzel seçmişsin.
Çorba koyacağım.
Çorbaya mı koyacaksın?
<laughs> He?
<laughs> Yine bir hazır yemek. Bunun da içinde bakın sos falan içinde direkt hepsini döküyorsunuz ve bunun içinde de pişirebiliyorsunuz. Ocağa koyabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu da. Arkadaşlar kocam kayıp. Yani aynı giydirdim ki onu bulabileyim. <laughs> Ay kocam neredesin? Kocacığım neredesin? Bu arada bu marketlerde şöyle tadım yapabileceğiniz de çok fazla alan oluyor. Ürünleri mesela bu ablamız bu tavuğu yapmış ama şu an kalmamış. Şu karşı ablamız şu an yapıyor. İnsanlar da orada bekliyorlar sırada <laughs> almak için.
<laughs>
Öyle birazcık kalabalık olduğu için market farkındasınız zaten. Çok zor oluyor çekim yapmak. Ve geldik tencere tavalara. Şöyle bir tefal setimiz mesela. Üçlü tencere setimiz. Şu örnekte gördüğünüz gibi. Ben böyle kuplu şeyleri sevmiyorum. O yüzden benim mesela fark etmesiniz hepsini. Bu yok yani. Bu çıkan direkt böyle kendi takılan var ya, adını unuttuğum şey. Bunun fiyatı 80 bin olmuş. Kocam şu an benden çok uzakta. Tamam ben onu bıraktım gittim ama mikrofonun biri onda takılı ve açık ya. Acaba arkadan başka sesler size geliyor mu? Çok merak ediyorum. <laughs> Sabahları kahvaltı yaparken böyle rahat olsun diye aldıklarımızı atıyorum. Mesela şöyle bir kabın içine koyup sabah direkt bunu yemek istiyor. Ama sadece bu boyda bunu tek satmıyorlar. <laughs> O yüzden şu an deli gibi kendine saklama kabı arıyor.
Bence IKEA çok güzel.
Çünkü bizim Ikea'dakiler çok büyük şu an evde olanlar.
He.
Without Ikea'da şu an bile var.
IKEA ne güzel böyle tane tane satıyor, ne güzel.
Evet. Ya bir şey diyeceğim. Benim yüzüm çok mu şişmiş? Şuralarım falan böyle bir kocaman gözüküyor.
Şişmiş de.
Şişmiş gibi. Göz altlarım falan çok şiş.
Yok bu sen çok güzelsin ama o neydi telefon değil bu kameradan böyle birazcık gözüküyor.
Birazcık uyudum ama. Peki.
Hı, peki.
Bunları görmemiştim.
<laughs>
Benimkilerin siyahı. Ben daha pahalı aldım ya. Bu iyiymiş.
Kontrol varmış.
Ben çok pahalı aldım bunu. New Balance'lar falan da var şurada. Aa. Evet, aldıklarımız şimdilik böyle arkadaşlar. Şöyle tatlı patates aldım. Ay. <laughs> Pişmiş şekilde olan böyle tek tek paketli. Belki ara öğün gibi. Avokado var, blueberry var, somon var. Şuradan peynirler var, tavuk var, et var, kaymak var ve bolca yeşilliklerimiz var zaten. Bunları size göstermiştim. Sebzemiz var, etimiz var, tavuğumuz var, balığımız var. Daha ne olsun?
Ben de var.
Sen de versin.
Ha, ha evet.
Ellerim pis, sana dokunmayayım. Dokunuyormuş gibi yapayım. <laughs> Bakalım ne kadar tutacak sence? Hadi.
Bu kadarsa 250.
Zaten ben de 200, 250 diye bir düşünmüştüm ama o zaman ben de 200 diyeyim.
Hı.
Sen 250, ben 200 mü? 250 üstü sen kazanırsın, 256 ben kazanırım.
Yok 200, 225 biri ise ben kazanıyorum.
Ne alakası var ya?
Ha?
225 üstü mü altı mı? Hayır 250. Ne 225? Kafamı karıştırıyorsun.
200, 250 ise bu ortanın şey nasıl oluyor?
Hayır olmaz. 250 altı mı üstü mü seç.
<laughs> He?
250 altı mı üstü mü seç. Bak sana veriyorum.
Tamam onu 230 diyelim.
Ay niye? <laughs>
<laughs>
Ya o zaman 256 seç yani. Niye kendine şey yapmıyorsun?
Aha, 230 ben.
Hayır. <laughs>
Ben de 230.
Hayır söyle 256 mı üstü mü?
<laughs> 200 üstü.
Yani <laughs> 256 mı üstü mü?
Ha? Ha. Tekrar hesaplıyorum.
Allah Allah, asla bana şey yapma.
250 aşağı.
Tamam ben de 250 yukarı.
Hı.
Yani inşallah sen kazanırsın tabii de.
<laughs>
Şimdi şurada şöyle bekliyoruz. Çünkü bizim belli bir sayı üstündeydi. Şurada Express'te 9 muydu, 11 miydi, neydi? O olunca oradan kendiniz yapabiliyorsunuz da. Biz hiç uğraşmadık. Kesin daha fazladır zaten diye. Bekliyoruz. 207 bin tuttu arkadaşlar. Neyse ki kocam kazandı.
Sevgilim,
<laughs> Kocacığım.
çok acıktım.
Ve yine trafik var.
Çok acıktım sevgilim.
Ben de çok acıktım. Elim ayağım titriyor.
Ama bu trafik.
Bu ne biçim vlog oldu? Ben anlamadım. Bu nasıl market vlog oldu?
<laughs>
Bizim sürekli dert yanma vlogumuza döndü bu.
Ama güzel güzel artık.
Acıktı, gitmiyor, trafik var.
Artık güzel güzel, tamam mı? Öyle düşün.
Ama böyle bir şey oldu. Vlog burada mı bitirsek? Biz de devam etmek ister misiniz güne? Ne yapmak istersiniz? Keşke bize şu an cevap verseniz mesela. Çünkü biz bunları eve bırakıp dışarı çıkacağız yemek yemeye. Gelmek ister miydiniz? Yoksa sizi burada kapatalım mı?
Ha bu arada senin kanaldaki o bir tane yorum okudum.
Ne gibi?
Evet bu şirket nereye? Evet evden yapmaktan dışarıdan yemek daha ucuzuydu.
Aa, doğru, evet.
Öyle söyle. Ama Korece yazıyor.
Biz de zaten evet Korece yorum bana geliyor bu aralar sürekli ama Türkçe yorumlar altına.
Korece yazıyordu. Aha.
Nasıl anladıklarına dair hiçbir fikrim yok. Benim videomu nasıl anladıklarına dair de hiçbir fikrim yok da.
Ama o bence Türk.
Şey anlaşılmıyor çünkü bunu.
Korece sadece Kore'de ihtiyacı var.
Cevap vermek istiyor.
Korece klavye var sadece.
Saçma.
Evet, böyle yiyince gerçekten dışarı yemekten daha pahalı oluyor. <laughs> O doğru da. O daha sağlık oluyor.
Aynen öyle. İnşallah.
İnşallah.
Bunların hepsini şimdi ilk önce dolaba mı koyayım üstte?
Hı?
Sonra dolapta yer yok. <laughs> Bu kadar şey nereye koyacağım? Yok, bunları şu an böyle koymak zorundayım. Şunu da çıkarabilirim. Yani ben bunları sıkarım. Bu kadarsa olur. Bu kadar sıkarım.
İstersen bu.
Ay ötme bir dakika. Bir saniye, bir saniye dur ötme. Bizim dolap bayağı büyük yani.
Harika.
<laughs> Ben küçük düşünüyorum ama dolap bayağı büyük.
Ee, ee.
Deniz. Çok açım valla. Deniz şimdi görünce diyecek ki yemek yemeden bunu mu yiyorsun? Yemek yemeden bunu yeme. Güzel. Biraz böyle jelibon gibi ama değildi gibi. Beğendim.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Bayağı güzel.
Hmm.
Bayağı güzel. Evimizin bugünkü manzarası da böyle. Hava pek güzel değil. <laughs> Birazcık bulutlar var falan filan ama yine de güzel.
Hı?
<laughs> Akşam yemek yemeye gitmiyor muyuz?
Sen konuş. Yapalım mı?
<laughs> Tamam. O kadar açız ki gerçekten. Arkadaşlarım kendinize çok iyi bakın. Umarım çok keyifli bir vlog olmuştur sizin için. Markette merak ettiğiniz şeyleri gösterebilmişimdir. Çünkü inanın ben de ne gösterdiğime dair hiçbir bilgim yok.
Yani trafik insan dışında ne gösterdik biz?
Hiçbir şey göstermedik gibi ama bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Yani editlerken inşallah ben sinir krizi geçirmem. <laughs> Yorumlarda yazın gerçekten nasıl bir şey istediğinizi. Sizin için tekrar yeni birkaç ay sonra ama hemen değil. Başka bir market vlog çekerim yine. Bu sefer sizin söylediklerinize dikkat alarak ve hafta içi sabahın ilk saatlerinde giderek <laughs> hiç kimse yokken çekeceğim. Bu sefer çok kararlıyım benim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu arada bu videoda Korece altyazı var mı?
Var mı? Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs>